Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle mkdir yani make directory komutuna bakacağız. Adı üstüne bu komut bir directory oluşturmak için kullanılır. Bunu çok kolay bir şekilde kullanabiliriz. Zaten çok da fazla bir parametresi bulunmamak. Mkdir yazıp ardından oluşturmak istediğim dizinin adını yazıyorum. Burada deneme dizinimiz olsun ve ben burada ls yaptığım zaman deneme dizinin oluştuğunu görüyorum. Hatta buna şöyle bakalım. Evet, bu bir directory ve standart izinleri bulunuyor. Ben bu izinleri değiştirmek istersem de şu an başka bir dosya oluşturayım. Deneme 1 olsun. Buna eksi m yani mod parametresini verirsem, izin değeri verirsem ki bu şöyle olabilir. 744. Bu şekilde izinlerle oluşturacaktır. Kontrol edelim. Burada deneme 1'in artık read write x, read ve read izinleriyle oluşturulduğunu görüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben gidip deneme 2 diye olmayan bir dizinin içerisine deneme 3 dizinini oluşturamam. Çünkü deneme 2 zaten burada bulunmuyor. Bunun önüne geçmek için de eksi p parametresini verebilirim. Bu da parent anlamına geliyor. Deneme 3'ü oluşturmak için eğer deneme 2 bulunmuyorsa önce deneme 3'ün parent'ı olacak deneme 2'yi oluşturması istenmiş oluyor. Bu sefer hata vermedi. Bakalım. Deneme 2 burada oluşmuş. Ls deneme 2 dersem onun içerisinde de deneme 3 olduğunu buradan görmüş oluyorum. Bu video bu kadardı. Bir sonraki komutta görüşmek dileğiyle.